Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Altay Khan. Bugün yine bir Age of Empires 4 maç yayınıyla karşınızdayım. Fakat şu an konsept birazcık farklı. Ülkemizin önde gelen yayıncılarından abimiz Elraenn Tuğkan abimiz Age of Empires 4'e başlamış. Ekiple birlikte bu arada. TG maçlarını Hüseyin Evloviç yayınlamış. Orada zaten TG ile alakalı önerilerini vermiş. Ben de genelde pro oyuncuların falan 1v1 maçlarını yayınlıyorum kendi kanalımda. O yüzden bir 1v1'e de ben bir göz atayım dedim doğrusu. Tuğkan abimiz şöyle söyleyeyim. İlk başta tabii açılışı değerlendireceğim. Rus oynuyor. Haritanın sol tarafında Rus'la Tuğkan abi. Haritanın sağ tarafında rastgele bir adam, Hammurapi diye birisi, artık Hindu mudur, Pakistanlı mıdır, nedir Hammurapi. Neyse. Tuğkan abi Rus tercih etmiş. Güzel tercih. Her Türk erkeğin <laughs> tercih edebileceği bir ulus. Ki ben de Rus oynuyorum. Aynı zamanda kız arkadaşım Rus zaten yani. <clears throat> O yüzden bayağı aşinayım bu kültüre. Açılışla alakalı birkaç bir şey söyleyeyim. Tuğkan abi arkadaşlar açılışı biliyor. Yani oyunu hiç bilmiyor değil. Arkadan birileri artık sufle okuyor muhtemelen. Hani Discord'dan destek al diyor olabilir. Belki de almıyordur, bilmiyorum. Açılışı biliyor. Sadece ufak tefek şey var. Düzeltilmesi gereken birkaç mikro şey var. Şimdi 5 köylüyü direkt oduna verdi. Doğru bu. Av kulübelerinden bir tanesini buraya atması lazım. Şuraya. Şu tarafa atması lazım. Diğerini de bu tarafa atması lazım. Çünkü bunlar birbirlerine ne kadar yakınsa, bakın şu arada bir ince bir sarı çizgi var görüyorsunuz. Bunlar birbirlerine ne kadar yakınsa, ne kadar aynı ağacı içine alıyorsa o kadar daha az odun alıyor. Rus birazcık farklı. Normalde tüm uluslar gider altın toplar ama Rus altın toplamıyor. Yani buraya bir maden kampı atmasına gerek kalmıyor. Diğer tarafta da Hammurapi dediğimiz Kutsal Roma İmparatorluğu oynayan arkadaşımız buraya direkt bir tane bir kereste kampı attı. Kendisi muhtemelen denize gidecek ki denizli haritalarda denize gitmek daha faydalı olabiliyor. Bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla Rus aynı şekilde aldığı, hani topladığı etten aldığı altın yine balıktan da geliyor diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Birazcık fazla odun topladı. 50 odun fazla topladı Tuğkan abi. Onun dışında şu an için her şey rutin gidiyor. Bakın köylüler çıkıyor gördüğünüz üzere. Bakalım köylü nereye çıkacak? Şu an şeyi bekledi. Aynen. Köylünün çıkışı zaten işaretlenmiş. Tuğkan abi de bir tık Hüseyin'in videosunda da gözlemlediğim kadarıyla bir tık, o da zaten bahsetmiş. Bir tık bir köylü basmama var. Şu an mesela bunu şu köylüleri hemen içeri sokup şu öncüyü alabilirdi. Birazcık geç kaldı. <laughs> Birazcık geç kaldı. Sıkıntı yok.
Yine aynı şekilde yani biliyor yani. Bak buradaki koyunlar bu arada rastgele gelmiş de olabilir buraya ama yani Tuğkan abi biliyor arkadaşlar. Hani hiç bilmeden oyuna girmiş değil yani, öyle söyleyeyim. Belki arkadan Kordi falan okuyordur yani, dediğim gibi destek atıyor olabilir. Biz bu haritada hiç oynamıyoruz bu arada. Yani bu quick match haritası, hızlı maç haritası, 1v1 ranked'da bu haritayı oynamıyoruz biz. Diğer tarafta da aynı şekilde gördüğünüz üzere daha bir şey atılamadı burada. Bu tarafta bir iskele atılamadığını görüyoruz. İnceden birkaç böyle öneri de verebilirim. Dediğim gibi maçın başında olduğu için. Şimdi Rus'la alakalı olarak iki tane oynayış stili var arkadaşlar. Aslında bir tane oynayış stili çok meta. Nedir bu? Hızlı 3'e gidip daha doğrusu Pro Scout alıyorsunuz feodaldeyken. Hızlı 3'e gidiyorsunuz sonra. Pro Scout nedir? İşte şimdi Tuğkan abinin atacağı çağ binası ne olacak onu göreceğiz. Bak fazla köylü bastığı için şu an şeyini engelliyor. Çağını engelliyor. Bakın 400 eti olsa sol üstte bak etini görüyorsunuz. 400 et 200 altın olduğu zaman feodale geçebiliyorsunuz ama fazla köylü sıraya aldığı için bir şekilde o 400 et birikmemiş oldu. Şu an ancak birikmiş oldu. 4 tane köylüyle çağ atlaması lazım. Buraya olabilir. Daha safe. Bu tarafa olmasa daha iyi olur. Çağ binalarının canı yüksek olduğu için ön tarafa atılabilir. Rakip geyikleri öldürüyor. Neden bilmiyorum. Evet, altın kapı geliyor. Altın kapı arkadaşlar Rus için çok kullanımı makul, kullanımı mantıklı bir çağ binası. Yani mantıklı ticaret yapmanıza sebep oluyor. Normalde örnek veriyorum 100 altına 100 odun alabilirken burada işte <clears throat> 100 altına 150 odun alıyorsunuz gibi düşün. Yani avantajlı bir ticaret imkanı sunuyor bize. Tabii bu her dakika yeni bir şöyle gördüğünüz gibi tedarik puanı, yani tedarik bileti gibi bir şey bu. Bu tedarik biletiniz olduğu sürece bakın sol alt tarafta avantajlı ticaret yapabilirsiniz. Şimdi yani burada bu kadar yakın odun varken kereste kampı atmaya gerek yok aslında baktığınız zaman. Çünkü Pro Scout'a gideceksiniz eğer hemen 5 tane köylüyü 150 odun toplamak üzere şey yapmanız lazım. Oh! Tuğkan abinin <laughs> öncüsü korkusuz şekilde <laughs> rakibin içinden geçiyor. Rakip hiç reaksiyon vermiyor. Bayağı bir cesur bir öncüyü görüyoruz burada bakın sayın arkadaşlar. Bir daha aynı yörüngeden geçecek herhalde Town Center'ın içine de. <laughs> Bir daha Town Center'ın içinden <laughs> geçiliyor. Rakip hiç oralı değil. Rakip daha çağ 1'de hiç ikinci çağa geçme ihtiyacı yok rakibin. Öyle takılıyor neyse. <clears throat> Aa evet bakın diğer öncü de burada. Öncülerin kapışması arkadaşlar. <laughs> Öncüler birbirlerini kovalıyor. Ay. Şimdi burada çağ binası atlandı.
Şimdi bu şey için arkadaşlar, Pro Scout için bakın durduruyorum yayını. Şimdi Pro Scout nedir Rus'ta? Bu av kulübelerinden öncü basıyorsunuz, tamam mı? Öncü bastığınız zaman ne oluyor? Town Center'ınızı meşgul etmeden, normalde bütün uluslar Town Center'dan ya da ahırdan öncü basabilir. Ama Ruslara özel, Rusların av kulübelerinden yani değirmenlerinden öncü basabilirsiniz. Bu şekilde bastığınız zaman Town Center'ınızı meşgul etmemiş olursunuz. Burada profesyonel öncüler diye bir şey var. Bu profesyonel öncüler 300 altın 150 odun istiyor. Şimdi Rus'un metasında hızlı 3'e geçebilmek için bu Pro Scout'ı kullanmak gerekiyor. Nedir bu Pro Scout? Öncülerimiz buradaki geyikleri tek atışta öldürebiliyor ve base'imize taşıyorlar. Çok ağır hareketlerle. Tabi Rus'un da altın toplamadan ekonomisini yönetmesinin kaynağı bu avlardan kaynaklanıyor. Yani koyunun ne kadar işte koyunun et topluyor koyundan, işte onun onda biri kadar altın geliyor. İşte geyikten et topluyor, onun onda biri kadar altın gelmiş oluyor gibi düşünebilirsiniz. Tabi topladıkları şey başında da av başına da bakın burada toplam ödüller var gördüğünüz üzere. Burada örnek veriyorum 400 altınlık et topladığı zaman işte ikinci kademeye geçiyor. 1000 altınlık et topladığı zaman üçüncü kademeye geçiyor. Burada her kademede %5, %5, %5 köylülerin yiyecek toplama hızı artıyor. Aynı zamanda av kulübeleri %40 daha fazla altın üretiyor. Mesela bu 9 altın üretiyor, örnek veriyorum. Kademe 3'e geçtiği zaman sallıyorum 13 altın üretecek gibi diye düşünebilirsiniz. Buraya bir avcı kulübesi. Sonra işte buraya bir avcı kulübesi, buraya bir avcı kulübesi. Böyle böyle gidebilir bu olay. Neyse devam edelim. <clears throat> Tabii bu profesyonel öncüleri almak için de 150 odun ve 300 altın gerekiyor. Buradan mesela şu an örnek veriyorum. Demin şeye bakalım. Biz 100 et satarak 150 altın alabiliriz şu an. Tuğkan abi olsak. Ama tabii burayı kullanacak mı göreceğiz. Yani bunu çünkü aldığı an 150 pardon 100 et satıp, çünkü eti bollukta 150 altın aldığı zaman ne oluyor bakın, 300 altın 150 odun. Yani Pro Scout'u araştırabiliyor. Pro Scout 1 dakika 15 saniye içerisinde araştırılıyor. Gördüğünüz üzere. Araştırıldıktan sonra bu rahat bir şekilde rakibinizin geyiklerini alabiliyorsunuz. İşte rakibinin topladığı geyikleri böyle bildiğin heriflerin ağzındaki bir lokmayı alıyormuş gibi alabiliyorsunuz vesaire. <clears throat> Buraya ev atılıyor.
Какови накази суть?
Tabi buraya bir tane bir avcı kulübesi atıyor ki geyikleri daha rahat toplayayım diye. Ya bu harita iki ulusun da birbirine çok yakın olduğu bir harita. Yani aslına baktığınız zaman tehlikeli bir harita. Mesela şu da olabilirdi.
Örnek veriyorum. Rus'ta ikinci çağ binası olarak Kremlin var. Kremlin rush da atılabilir. Yani şuraya bir tane bir Kremlin atarsın, örnek veriyorum. Şuraya şöyle ya da şuraya şöyle. Adam kafasını çıkartamaz. Çünkü Kremlin birazcık kale görevi görüyor.
Готовы трудитесь и есть.
Şimdi ahşap hisarı atmayı da ihmal etmiyor Tuğkan abi.
Делано добро есть.
Çünkü gördüğünüz üzere ahşap hisar kurulduktan sonra belli bir alana bir odunculuk buff'ı veriyor. Yani bu odunculuk buff'ı nedir? Odun toplayanlar %20 daha fazla odun getiriyor. Yani normalde işte 10 odun koyuyorsa 12 odun koyuyor gibi düşünebilirsiniz.
Работа ждет.
Bu da daha fazla verimli, daha hızlı odun toplanmasına sebep oluyor. Bakın iki tane ticket'ı var Tuğkan abinin. Daha bunu kullanmadı. Rakip de çok ortada. Yani ebesin örekesinden şey topluyor. Yani bir tane değirmen atmış buraya. Bak kaç adım atacak bu. Ya bu 25 et olunca sanırım gelecek. Hatta hala topluyor. Gerçi et olunca daha 30 et olabilir. Bakalım. 31 lan ne topluyordu böyle maşallah. Evet, 35 etmiş. 35 et için bayağı bir seyahat ediyor bu kardeşimiz. Buraya anlamsız ikinci bir kereste kampı daha atmış rakip. Rakip daha çağa geçmedi. Şey araştırıyor arkadaşlar. Bakın. El arabası araştırıyor ve ormancılık araştırıyor. İki tarafta da bir asker şey görmedik. Mesela şu an rahat bir şekilde et topluyor görüyorsunuz. Buradan bir ahşap hisar hamlesi geliyor Tuğkan abiden. Rakip bunu fark edecek mi? Evet, rakip bunu fark ediyor arkadaşlar. Rakip bunu fark etti. Bir anda Town Center'ın içine girdi. Bir tane köylüsünü kaybetti rakip Tuğkan abi ve buradaki ahşap hisarı iptal ediyor Tuğkan abi. Tabii yine birazcık odun harcamış oldu yani. Şimdi mesela şu an Tuğkan abi şöyle çağ atlayabilir. Burada 4 tane ticket'ı var. Mesela fazla odunu var. 3 tane odun satsa 150 zaten 150 150, 2 tane odun satsa 200 odun satsa 300 altın alacak. Ne olacak? 600 altını hemen ulaşacak. Yani altın beklemeden küt diye 3'e geçebilecek. Ama şu an için öyle bir hamle görmüyoruz. Yani şu an eti hazır. Bakın 1200 eti hazır. Ama 200 tane daha altın bekliyor. Şimdi buradaki geyiğe gidiyor. Bakın. Şimdi bu av kulübesi ne kadar yakına kurarsa odunlara o kadar pasif güzel odun altın üretmiş oluyor bu av kulübesi. Birazcık uzağa koymuş oldu ama ikisini de ortasına koymuş oldu. Geyiklerin ortasına koymuş oldu en azından. Rakip daha yeni çağ atlıyor. Rakip daha yeni çağ atlıyor arkadaşlar. Yani ve bir kişiyle çağ atlıyor. Dakika 8.30. Adam çağ atlamadı yani. Enteresan.
Bu arada rengi değiştirdim demin. Rakip turuncuydu. Tuğkan abi hala mavi çünkü bu sefer taraf değiştirdiğimiz zaman renk de değişiyor. Ona ufak bir insert tuşuyla şey yaptım. Tuğkan abi arkadaşlar çağını atlıyor görüyorsunuz. Sanıyorum altın kapıdan şey basmış. Bir ticket atmış herhalde. Öyle görüyorum. Demin çünkü 4 tane ticket'ı vardı. Şimdi yine tek 4 tane ticket'ı var. Yüksek ticaret evi atıyor. Yüksek ticaret evi de aynı şekilde etrafındaki ormanlardan, ağaçlardan pasif altın üretiyor ve işte her 60 her dakikada bir tane bir avlanılan geyik çıkartmış oluyor. Yani bedava et gibi düşünebilirsiniz ama tabii oyunun ileriki safhalarında orada buradan gelen bir tane et yetmiyor kimseye yani. <clears throat> Tuğkan abi normal.
Сделано добро есть.
Yani diğer tüm aktif oyuncular gibi Rus'u oynuyor. Yani hemen 3 tane okçuluk binası atıyor. Muhtemelen atlı okçu gidecek. Atlı okçu çok güçlü. Tabii Moğol Manguday gibi hareket ederken ateş etmiyor. Bir mikro gerektiriyor. Yani durup vurup kaçmanız gerekiyor. Durup vurup kaçmanız gerekiyor. <clears throat> İki tane ormancı köylü küsmüş.
Построено крепко есть.
Ben buradan odun toplayacağım diyor. Evet, ilk geyik çıktı. Hemen alıyor burada gördüğünüz üzere. Yani rakip de enteresan şekilde hala yani çağını basmak istemiyor. Gördüğünüz gibi. İki tane küskün köylü diyor ki ulan hani küstük ama diyor.
Дайте мне работу.
Kereste kampı orada mecburen sizin yüzünüze bakacağız diyor. Buraya geliyor bak şimdi. Bak şimdi oradan bir daha yürüyorlar böyle. Gördüğünüz üzere. Rakip köy kurdu buraya arkadaşlar. <clears throat> Rakip buraya 200 popülasyonu tamamlayacak kadar köyünü kurdu. Tuğkan abi gıdım gıdım ev atıyor bakın. Popülasyon doluyor, öyle ev atıyor. Olması gereken budur. İlk gördüğünüz gibi ilk atlı okçu çıktı. Rus oynayanlara şöyle bir önerim daha var arkadaşlar. Hazır burada zaten şeyimiz var, altın kapınız var. Yani mantıklı ticaret yapabiliyorsunuz buradan. Buradan bir tane şöyle bir odun satın alıp bir tane bir manastır atıp çevredeki relikleri alabilirsiniz. 6 tane relik var bu haritada. Normalde 1v1 rank maçlarında 5 relik oluyor genelde. <clears throat> Hala uzaktan et toplayan köylüler. Ulan daha da uzağa gitsin bari bu yani, bu eziyet lan bu. Kölelik kalkmadı mı ya? Evet. Atlı okçular çıkıyor. Yani süreç makul, yeni başlayan birisi için bence süper yani. Net söyleyeyim bunu. Gayet biliyor yani. Sadece pratik lazım, mikro lazım. Evet bakın gariban köylüler Tuğkan abi vahşi bir şekilde köylü avına çıktı. İki tane köylü öldürdü. Tabii yani rakibin Kutsal Roma'nın şeyi de şu. Çok fazla spear var. Normal Kutsal Roma askerleri, piyadeleri diğer ulusların piyadelerine göre daha hızlı arkadaşlar. Yani daha hızlı koşturuyor. Mesela bu atlılar 1.62 koşuyor. Bunlar 1.32 koşturuyor. Charge ederken de 1.45 gibi koşuyor olabilir bu spear'lar. Bir charge hızı var çünkü bakın. 1.72. Oo evet. Yani 1.72 hızında koşuyor charge ederken. O yüzden her türlü yetişir bunlara. Yani bir charge hızı birazcık daha fazla oluyor. Evet, burada birkaç tane atlısını kaybetti Tuğkan abi ama yani durup vurmayı yapıyor yani. Dur ve vur. Bu önemli. Yani normal Moğol Manguda'yı arkaya ederken arkasına sıka sıka ilerliyor. Ama Rus öyle değil. Kontrol etmesi birazcık daha zor. Evet, birazcık daha güçlü atlı okçular bu arada. Çok fazla vuruyorlar. Yani 13 hasar vuruyor. O yüzden bayağı güçlü diyebiliriz. Rakip de okçu basmaya başladı arkadaşlar. Yani bu noktada bir tık Tuğkan abi için işler bir tık kötüye gidiyor olabilir belki. Çünkü rakip okçu bastı. Ne kadar 3. çağ olsa da Tuğkan abi bir şekilde geri, yani asker sayısı, yani spear'lar atlara bonus vuruyor. Yani artı 20 vuruyor bakın. Normalde 8 vuruyor bu spear'lar. Örnek veriyorum. Karşı tarafta atlı varsa 28 vuruyor. Yani bir spear 3 vuruşta bir atlıyı öldürüyor neredeyse gibi düşünebilirsiniz. O yüzden atlınız varsa arkadaşlar bu mızraklardan uzak durun bir şekilde. Ayrıca şeyler de okçulara göre iyi vuruyor. Bakın. Ya oyunda her şeyin bir counter'ı var. Bakın Tuğkan abi vurup kaçmaya devam ediyor. Şu an Z şu çizgi dizilişini alırsa Tuğkan abi daha hızlı kaçar. Hemen böyle çizgi haline geliyor. Arka tarafta atlı kalmıyor. Mesafe daha şey alıyor. Mesafe daha uzamış oluyor yani arka tarafla. O yüzden böyle bir şeyiniz varsa Z'ye basıp şöyle bir çizgi dizilişinden devam ederseniz daha iyi olabilir. Şimdi burada köylüye doğru gidiyor. Hiç savaşmıyor fark ettiyseniz Tuğkan abi. Çünkü şu da var. Bakın. Tuğkan abinin Town Center boş arkadaşlar. Yani Tuğkan abi köylü üretmiyor. Şimdi burada şöyle bir önerim var. Ben Town Center'ı Tab'a atadım. Tab tuşuna. Tab Q, Tab Q dip dip olunca hızlı köylü basıyorsunuz. Sürekli köylü basabiliyorsunuz. Ama normalde oyunun default tuş atamalarında Town Center H, ki ben de H şu an mesela demirci. H'ye basıp Q'ya basmak çok yorucu yani, deneyin.
H ve Q yapmaya çalışın. Zor. O yüzden Tab Q Tab Q mantıklı bana sorarsanız. Yani başka türlü de bir şey atayabilirsiniz ama ben en azından böyle oynuyorum yani. Evet. Yani arada çünkü 15 köylü fark var. Ya Tuğkan abi adamın 10 köylüsünü öldürdü. Hala fark kapanmadı yani. Tuğkan abinin en büyük dezavantajı şu an köylü basmaması arkadaşlar. Ya fazla hasar aldı. Tuğkan abi o yüzden durmadan kaçıyor şu an. Bayağı atlısı öldü evet. Yani o burada 6-7 tane köylüsünü öldürdü rakibinin. Tabii rakip de et topluyor, balık topluyor. Bu arada oyunda Age of Empires 4'te genel olarak arkadaşlar en hızlı et toplanan, en verimli et toplanan yer denizdir. Yani deniz çok hızlı et toplar ve fazla et toplar ve sonsuz kaynaktır. Yani şu kıyı balıkları bitiyor ama şu derin deniz balıkları bin et ya mesela. Bin eti topladın, bittikçe yeniden bin et tekrar tekrar çıkmaya başlıyor. Evet. Dakika 15 Hammurapi 3'e geçiyor ve tek bir köylüyle çağ atlamayı de devam ediyor. Yani tek bir köylüyle çağ atlamaya devam ediyor arkadaşımız. Bir yandan ne kadar köylü çalışıyor? 16. Yani köylü basmaya tekrar başladı Tuğkan abi. En büyük dezavantajı o. Onu da dediğim gibi yani Tab Q ile çözebilir. Yani unutmaz Tab Q ile. Bu arada bakın şöyle ben Tab'a basıyorum ama Town Center'a gitmiyorum. O burada rahipler öldürülüyor. Gördüğünüz gibi yine bir raid attı. Tuğkan abinin raidleri gayet işe yarıyor. Rakip uyuyor bu sırada. Çok fazla köylü öldürüyor Tuğkan abi şu an. Yani rakibin bayağı köylüsünü öldürdü yani. Hani hala da köylü öldürecek muhtemelen derken burada karşısına bir tane şey çıkmış oldu arkadaşlar. Ve 6 kişilik bir okçu birliği çıkmış oldu. Bakın charge atan yetişir bir şekilde. Çünkü şarj hali 1.72 hızı var. Şarj halinin 1.72 hızı var. Ve birazcık hızlandırıyorum. Ne olacak diye merak ediyorum doğrusu. Evet, burada bir savaş kopuyor bakın. Burada tabii gafil avlanıyor birazcık Tuğkan abi. Çünkü rakip bir anda dalıyor. Arkada okçu var. 30 taneye yakın spear var. <clears throat> Yani bu spearlar bu atları kıyma yapar yani. Okçular da zaten şeyin counter'ı. At yani ekstra zayıf. O bakın görüyor musunuz? Yani bu spear'lara bir yakalandığınız zaman bitersiniz yani. Çok fazla şey yapamazsınız. Mücadele edemezsiniz. Şimdi rakip de town center altına giriyor. Upgrade'lerini almış. Okçu savunması var artı bir. Yani burada şeye girebilir artık. Town center'ın altına girebilir artık. Burada da Tuğkan abi birazcık köylü kaybetmeye başladı. 2-3 tane köylü kaybetti. Ve aynı zamanda idle kaldı.
Ya buradaki gördüğünüz üzere yüksek ticaret evi hala işe yarıyor. Tuğkan abinin asker sayısı oldukça azaldı şu an. Rakip de 3'e geçiyor. Rakip sürekli köylü basmaya devam ediyor. Köylüleri pompalamış. Ama Tuğkan abinin köylü town center yine pasif gözüküyor şu an için. Rakip ordusunu ikiye böldü. Bir kısmını buraya yönlendirdi, bir kısmını buraya yönlendirdi. Şu an hala şeye basıyor. Spear basmaya devam ediyor. 3 tane, 2 tane kışladan. Burada idle olan 8 tane okçusu var gördüğünüz üzere. Tuğkan abinin 13 köylüsü idle arkadaşlar. Bakın 13 köylü idle'dı. 4 köylüye düştü bu. Böğürtleni yönlendirdi.
Готово есть, потрудитесь.
Burada köylüler idle. Yani böyle bu tarz durumlarda mesela hani doğal etiniz bitti, hani koyununuz bitti, işte çevredeki yakın yerlerdeki geyikler bitti. Risk alıp yani uzaktaki domuza gidebilirsiniz. Domuz da çok iyi et verebilir. Aynı zamanda burada çok mesela free şey var. Buraya bir tane av kulübesi atıp buradaki kıyı balıklarından da beslenebilirsiniz. Yani buradaki mesela burada köylülerin idle kalmasına gerek yok. 4 tane köylü idle
Построено крепко есть.
görüyorsunuz. Buraya kereste kampı atan değişik bir rakip. <laughs> Yani Tuğkan abi tam oynaması gerektiği gibi oynuyor gerçekten. Onu söyleyeyim. Sadece köylü basmaması onu yani sayı olarak geride tutuyor. Bakın rakip 37, yani rakibin 22 köylüsünü öldürdü Tuğkan abi. Hala köylü sayısı da geride. Yani köylünüz yoksa hiçbir şeyiniz yok gibi bir şey arkadaşlar. Bu çok kritik bir şey yani. O yüzden önemli. Bir tane Spingard attı. Spingard dediğimiz şey arkadaşlar, rakibin birimlerine alan vurabiliyor. Yani bir ok atıyor. O okun yörüngesindeki, menzilindeki bütün şeyleri delip geçiyor. Yani arka arkaya askerleri şey yapıyor. Biz ne diyorduk buna? Counter Strike'da karbon atmak gibi bir şeydi bu yani. Anlatabiliyor muyum? Karbon atıyor yani. Evet, yine bir raid'e yollanan 8 tane şey gördüğünüz gibi küt diye öldü yani bir tane şey. Bir tanesi de ölmek üzereydi. İkincisi de öldü hatta. Yine köylü öldürüyor bakın. <laughs> Evet, yani bu mantık kötü bir mantık değil bu arada ama buradaki makas kapanmıyor. Neden kapanmıyor? Tuğkan abi de köylü basmıyor çünkü. Yani köylü öldürüp köylü basmıyor.
Buradan da şey, rakibi sağ tarafa çekti, bir kısmını oyaladı. Sol taraftan yine bir raid attı. Yani Akıncı gibi ya maşallah. Ya bu senaryoda Tuğkan abinin Moğol oynaması lazım. Yani bu işi seviyorsa eğer. Yani köylü öldürme dalgasını seviyorsa eğer Tuğkan abinin Moğol oynaması lazım. Yani böyle durup vurmak yerine şu an bakın Manguday olsa şu an ölüyordu bu okçular. Takır takır böyle taramalı tüfek gibi ok atıyor çünkü Mangudaylar arkasından gelen kişilere. Tabi birazcık daha zayıf can olarak Mangudaylar ama yakalanmıyorlar ya. Şu an mesela bunların çoğu ölmüştü. Meğer Manguday olsaydı Tuğkan abinin Manguday ölmüştü. Bir şekilde kaçırdı onları. Evet, buraya yine yollanan spear'lar gördüğünüz üzere. Yani artık rakip raid yemekten bıktığı için sayın arkadaşlar.
Was soll getan werden?
Yani base'inde şey tutuyor artık. Gizli oduncu falan yapıyor böyle. Gizli oduncular. <laughs> Burada savaş gazisi iki tane atlı okçu yine aynı şekilde. Şimdi 3 tane Spingard çıktı. Yani 3 tane Spingard normalde 16 vuruyor. Artı 12'de yakın dövüş piyadesine vuruyor. Yani artı 12'de yakın dövüş piyadesine vurduğu zaman 16, 12, 28 mi yapıyor? Aynen. 28 vuruyor yani. Tanesi 28 vuruyor öyle söyleyeyim. Bu üçü aynı adama vursun ölür hemen. Küt diye öldürür rakip. Biraz hızlandırıyorum. 4x aldım. Bir hareket görmüyoruz. İki tarafta duruyor şu an. Evet, Tuğkan abi köylü basmaya devam ediyor. Normal yaya okçular da şey yaptı. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Bu Spear'ların counterladığı şey atlılar. Ama Spear'ların counter'ı da düz yaya okçular.
Построено крепко есть.
Bakın düz yaya okçular artı 5 yakın dövüş piyadesine vuruyor. Evet, bu arada rakip 3'e geçtiği için relik topluyor. Yani şu an zaten halihazırda 3 relik toplamış. Bu haritada da 6 relik var. Gizli 6. burada. Buradaki relik de alınmış vaziyette. Buradaki relik de alınmış vaziyette. Yani rakip bir şekilde hani o da yapması gerekenleri geç de olsa yapıyor ama baktığımız zaman sayın arkadaşlar Tuğkan abi'de bir et şeyi var bakın. Et azlığı var yani 10 tane köylü ette çalışıyor. Dakikada 400 et geliyor. Evet, burada savaş başladı bu arada. Yani bir ete oturtması lazım. Yani bu köylü ve ekonomi anlamında bir ete oturtması lazım. Tabi Tuğkan abi düz okçu basınca otomatikman rakibin bütün spearları eridi gitti.
Bakın Spinguard'lar da var aynı şekilde burada vuruyor şu an. Evet, GG'yi verdi. Umarım ekip Age of'a devam eder. Umarım ilgileri olur. Herkese izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum.